on üç Kasım bin dokuz yüz altmış bir'de İstanbul'da dünyaya gelen Metin Uca, sunucu, yazar, seslendirme sanatçısıdır. Babası Hakkarili ve Kürt asıllı, annesi Söğüt, Bileciklidir. Kimya mühendisliği, jeoloji mühendisliği ve tiyatro eğitimleri alan Uca, bin dokuz yüz seksen yedi yılında kazandığı Anadolu Ajansı sınavıyla muhabirliğe başladı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında T R T'ye geçen Metin Uca, daha sonra Kanal D, Show T V, A T V ve Star T V gibi kuruluşlarda muhabirlik, programcılık yaptı. C H P içinde etkin olarak siyasetle uğraştı. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından sonra Günaydın Türkiye adlı sabah haberleri programı ve iki bin iki yılında Star T V'de yayımlanmaya başlayan, sunuculuğunu yaptığı Passaparola adlı yarışmayla tanındı. Program, dokuz sene yayımlandı ve yedi yüz kırk bölüm sürdü. Tek kişilik gösterilere de çıkan ve seslendirme çalışmaları yapan sanatçı, iki bin dört yılından bu yana bir kitap üzerinde çalışıyordu. üç Şubat iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul Havalimanı'nda halkı kin ve düşmanlığa sevk etme suçundan gözaltına alındı. Dilovası ilçesinde araç kullanırken rahatsızlanması sonucunda geçirdiği trafik kazası sonrası İstanbul'da tedavi altına alındı. Tedavisi kapsamında on beş Kasım iki bin yirmi üç günü yapılan ameliyat sonrasında yoğun bakıma alındı. Ameliyat sonrası gelişen komplikasyonlar sonucu on yedi Kasım iki bin yirmi üç tarihinde tedavi gördüğü hastanede öldü.